PowerPoint'te hazırladığın sunumu başka bir bilgisayarda açtığında yazı tiplerinin farklı ve düzensiz olduğunu mu gördün? Peki bu sorunu basit bir işlemle çözebileceğini söylesem ne yaparsın? Hadi gel anlatıyorum. Öncelikle PowerPoint'te hazırlamış olduğunuz sunumunuzu açın. Dosya menüsünden Seçenekler başlığına, ardından Kaydet sekmesine tıklayın. Bu sekmenin alt bölümünde yer alan yazı tiplerini dosyaya ekle kutucuğunu işaretleyin. Yalnızca sunumda kullanılan karakterleri ekle veya tüm karakterleri ekle şeklinde iki seçenek sunulacaktır. Eğer sunumunuzun başka bir bilgisayarda düzenlenmesini istemiyorsanız ilk seçeneği tercih edebilirsiniz. Tüm karakterleri gömmek dosya boyutunu biraz artırabilir ama sunumunuzun farklı bilgisayarlarda daha tutarlı görünmesini sağlar. Seçiminizi yaptıktan sonra tamam butonuna tıklayın ve sunumunuzu normal şekilde kaydedin. Bu sayede sunumunuzu farklı bilgisayarlarda açtığınızda fontların her zaman doğru şekilde görüneceğinden emin olabilirsiniz. Daha fazla PowerPoint tüyosu için Deniz Akademi'ye abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.